Selam arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Bugün makyaj yapacağız. Ama mükemmel olmak için değil. Çünkü hiçbirimiz mükemmel değiliz zaten. Ve olmak da zorunda da değiliz. Biraz bunu da konuşalım istiyorum. Şimdi yüzüme krem falan sürmeyeceğim. Direkt fondöteni sürmek istiyorum. Makyaj malzemelerim de öyle matah falan değil ha, Beaulis. Çünkü o kadar para vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani şunu sürelim şöyle, dağıtalım. Bu aralar çok böyle clean girl, messy girl falan çıktı. Ben clean de değilim, messy girl de değilim. Yani bu o kalıplara uymadığım için falan değil bu arada. Kendimi uymak zorunda hissetmediğim için ve uymak istemediğim için belki de. Kendimi bir kalıba sıkıştırmak istemiyorum. Ben clean girl ya da messy girl ya da bir de type C kızlar falan var. Neyiz biz? Şey mi? Şarj aleti falan mıyız? Type C ne? Type C mi demem gerekiyordu ya da. Kusura bakmayın. Yani sen sensin, ben de benim. Öyle kendimi kalıplara sıkıştırmaktan nefret ediyorum. Bence böyle şeylere gerek de yok. Yüzümde bir sürü sivilce var bakın. Ve geçmiyorlar. Çok da güzel olmak zorunda değilim diye düşünüyorum herhalde. Belki de öyleyimdir ama ben kendimi böyle de sevebiliyorum. Bence önemli olan bu. Çok dağınık konuşuyorum değil mi? Olsun. Bazen böyle dağınık hissettiğimiz günler de biziz. Şuraya da ah, çok sürdüm. Aşırı sürdüm. Neyse. Aşırı da sarı bu arada. Aman. Neyse. Ben beğeneyim yeter. <laughs> Piraye. Ne dediğimi de unuttum biliyor musunuz? <laughs> Dağınık hissettiğimiz günler de biz biziz. Çok mükemmel hissettiğimiz günler de biz biziz. Kendimizi sosyal medyaya oraya buraya beğendirmek zorunda olduğumuzu düşünmüyorum ben açıkçası. Biz kendimizi beğeniyorsak, biz kendimizi seviyorsak niye dahasını zorluyoruz ki mesela? Bu arada kamerada çok güzel görünüyor ama her tarafı fırça izi. Böyle böyle badana yaptığım için. Ama olsun. Ne olacak ki? Yani.
Zaten kim görecek? Ha, biri görse de ne olacak? Ben bu şekilde iyi hissediyorsam. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Böyle clean girl, messy girl, siz temiz, biz pis ya da biz temiz, siz pis. Pis hissettiriyor, pis görünüyor. Tamam kanka, en temiz sen. Şey diyesim geliyor. Tamamdır Zara'daki %90 polyester kazak. Ah, palyaço oldum bakın. Ama ben çok allık sürmeyi de seviyorum. Palyaço olmayı da seviyorum. Bana şirin geliyor. Bu arada bunu söylerken makyaj yapmak da bazılarınıza çok garip gelecek ama ben makyaj yapmayı seviyorum. Bana iyi hissettiriyor. Ben iyi hissediyorum. Konuyu toparlayayım. Şimdi sosyal medyada hepimiz mükemmel olmak zorundayız ya. Ama öyle böyle değil. Sabah kalkıp işte matchamızı, chia tohumlu suyumuzu içip ondan sonra at gibi yulaf yiyip ardından yogamızı yapmalıyız. Sonrasında makyajımızı, bunları bu arada sabah 5'te falan kalkmam lazım bunları yapabilmem için. Ve sonrasında makyajımızı, cilt bakımımızı yapıp, makyajımızı yapıp, sonra, ama hafif bir makyaj yapacağız. Sonra işte giyineceğiz, süsleneceğiz, okula, işe nereye gidiyorsak oraya gideceğiz. Çok yorucu bir hayat değil mi? Bence çok yorucu bir hayat. Ben öyle yaşayamazdım. Yeşil şey süreceğim. Bunu da nereden aldım? Ben sanırım Watsons'tan aldım. Evet, Watsons'tan aldım. Böyle bir şey rengarenk seviyorum diye aldım. Yeşili kullanacağım, şu yeşili. Böyle parmağımla süreceğim. Çünkü mükemmel olmasına artık karşıyım arkadaşlar. <laughs> Mükemmel olmaya karşıyım. Ben şimdi normal hayatımda şey bir insandım. İşte çok güzel olmam gerek, mükemmel olmam gerek. Buna çok takıntılıydım. Sonra dedim ki neden mükemmel olmamız gerek ki? Biz kendimizi iyi hissediyorsak ne gerek var mükemmel olmaya? Şuralarıma da süreceğim. Normalde hiç sürmezdim. Canım bugün sürmek istedi. Şunu dağıtayım şöyle. Kız güzel görünüyormuş aslında. Niye yapmıyormuşum? Benim hoşuma gitti. Bakın burada <laughs> parlaklık var.
Ama dedim ki niye mükemmel olmamız gerekiyor? Yani bunu bize dayatan kim? Mükemmel olmasa ölecek miyim yani? Hayır, ölmeyeceğim. Belki bazı insanlar daha az iyi davranacak ama benim görünüşüme, suratıma, saçıma, giydiğime göre iyi davranıyorsa insanlar, gerçekten iyi oldukları için mi iyi davranıyorlar? Yoksa ya da beni sevdikleri için mi iyi davranıyorlar? Yoksa görünüşüme mi iyi davranıyorlar? Yani görünüşüme iyi davranacaklarsa hiç iyi davranmasınlar. Belki kişiliğimden nefret ediyor. Şu da var şimdi. Bundan 20, ben 19 yaşındayım bu arada. Bu da aynam. Bakın. Bundan 20 yıl sonra ben şimdi 39 yaşında olacağım. 30 yıl sonra 49 yaşında olacağım. 50'me merdiven dayamış olacağım. O insanlar güzelliğimi kaybedince, kilo alınca, yüzümde kırışıklıklar olunca, saçlarım beyazlayınca veya saçlarım daha kötü olunca beni hala aynı, bana aynı şekilde de bakmaya, bana aynı şekilde davranmaya devam edecekler mi? Büyük ihtimalle hayır. O zaman niye ben onlar için iyi görünmeye çalışayım, onlara iyi olmaya çalışayım ki? Haksız mıyım arkadaşlar? Ben bence haklıyım. Eğer öyle davranacak insanlar varsa şimdiden kötü davransınlar ki ben kimler olduklarını anlayayım ve hayatımdan çıkartayım. Bu sosyal medyada da inanılmaz bir mükemmellik algısı var. Herkes mükemmel hayatlar yaşıyor. Herkes hiç çalışmadan sınavlardan çok yüksek notlar alıyor. Herkes her akşam geziyor, tozuyor, klaplarda eğleniyor. Arkadaşlar böyle bir hayat yok. Gerçek bu değil yani. Bir kere gidiyorlar ayda 10 tane story çekiyorlar. Her gün paylaşıyor. Paylaş babam paylaş, paylaş babam paylaş. Her gün inanılmaz mutlu tatillerdeler. Her gün işte estetik ders çalışma masası. O estetik ders çalışma masasının arkasında o kızın IQOS'unu görüyorum ben. Bu IQOS küçük sigara taktıkları cihaz var ya o. Ben onu görüyorum. Zihinsel olarak görüyorum ben onu. İşte kocaman bir kupada olan kahvesini görüyorum. Onu içerek böyle dertli dertli ben ne yapacağım bu sınavı diye düşünüyor. Ben onu görüyorum. Aslında hiç mutlu değil. Bence. Mutlu da olabilirler o hayattan. Öyle mutlu oluyorlarsa tabii ki mutlu olsunlar. En mutlu onlar olsun. Ama insanlara inanılmaz bir özgüvensizlik aşıladıklarının da farkındadırlar umarım. Aa, ne kadar güzel kayıyor. <laughs> Yani bunu annem söyledi. Ben bu ruju sürüyorum. Ama kime kendimi beğendirmek için sürüyorum? Kimseye.
Heh, şunu da süreyim. Bu da inanılmaz kurutuyor dudağımı. Bu. Ama güzel bence. Neyse. Ne diyeyim, hiç kimse hayatı mükemmel değil. 15 dakika önce annesiyle kavga etti. Ağladı, zırladı. Sonra geldi oturdu ders çalışıyor. Estetik ders çalışmam. Çok çalışkanım. Mükemmelim. Falan yani. Bravo ya, mükemmel sensin. Hayatta gerçekler de var arkadaşlar. Dediğim gibi kimsenin hayatı öyle mükemmel, inanılmaz, harika falan değil. Hepsi yalan aslında. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Herkesin beğeneceği kişi olmak, herkesin seveceği kişi olmak mutlu değil. Üstad <laughs> Şeyma Subaşı'nın bir lafı var. Herkesi mutlu edemezsin. Pizza değilsin. Ama bu arada kendisi herkesi mutlu etmeye çalışan, herkese mükemmel görünmeye çalışan birisi. Böyle hurma çekirdeklerini biriktirmiş, Dubai'de ev almış. <laughs> Biliyorsunuzdur onu. Belki de bilmiyorsunuzdur. Ben Kazıklı Maria'nın kitap inceleme videosundan öğrendim. Ben gerçekten kimsenin mükemmel bir hayatı yok. Bu beni izleyen 13, 14, 15 yaşında kız kardeşlerim, erkek kardeşlerim varsa arkadaşlar, kimse sizin sosyal medyada gördüğünüz kadar mükemmel değil. Ben bunu yaşadım. Benim bir tane arkadaşım vardı. Ben bunu öncesinde sosyal medyadan takip ettim. Ya bakıyorum, Allah'ım diyorum, ne kadar mükemmel bir hayatı var. Annesi babası her şeye izin veriyor. İşte vücudu çok güzel, hayatı çok... Hayır, öyle değilmiş. Aslında o da normal bir insanmış. Sadece sosyal medyayı nasıl yansıtması gerektiğini biliyor. Ama bu da samimi mi gerçekten? Ya da gerçekten doğru mu? Öyle yansıtmak isteyen öyle yansıtsın ama benim altımda Hello Kitty'li pijamam var bakın mesela. Ama üstüme bunu giydim video çekeceğim diye. Aslında Hello Kitty'li üstümle oturuyorum evde. Ya da evde otururken makyaj yapmıyorum normalde. Bazen yapıyorum kendimi iyi hissetmek için. Her zaman böyle mükemmel görünmüyorum ben evde. Bazen saçım başım dağılmış oluyor. Böyle mutfakta oturup portakal falan yiyorum. Hani herkesin böyle halleri var. Hiç kimse öyle düşündüğünüz gibi mükemmel hayatlara sahip değil. Ve hiç kimse de olmayacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani hayatın gerçekleri bunlar. Ve yaşadığınız hayatla mutlu olmayı biraz bilmeniz gerekiyor. Ya tabii şundan bahsetmiyorum. Hiçbir olmaması gereken haksızlığa baş kaldırmayın değil. Hayır. Elinizdekiler aslında gayet yeterli ve siz bunun farkında değilsiniz. Vücut, beden olarak bunu söylüyorum. Güzelsiniz. Hepiniz aslında çok güzelsiniz.
Çok mükemmel taraflarınız var. Biriniz burnunuzu kötü buluyor. Biriniz işte gözünün burası düşükmüş, onu sevmiyor. Biriniz dudağınızı küçük. Hayır arkadaşlar. Bakmıyor musunuz? Estetikte herkes birbirine benzedi. Tabii mutlu oluyorlarsa yapabilirler, ona hiçbir şey demiyorum. Ama siz olduğunuz halinizde gayet güzelsiniz. Bence kendinizi sevmelisiniz. Bu sosyal medyanın dayattığı mükemmellik standardında olmak zorunda değiliz. Her gün gotik giyinmek ya da her gün hippi giyinmek zorunda değiliz. Bazı günlerde canım öyle istiyor. Eşofmanla çıkıyorum. Saçımı topluyorum, bağlıyorum, böyle saçma sapan böyle geziyorum. Rahatım bu şekilde. Kimse beni beğenmek zorunda, kimse beni sevmek zorunda değil. Ben sosyal medyanın dayattığı bu güzellik endüstrisine karşıyım. Her gün sabah kalkıp maske yapamam. Param da yetmez. Kimin parası yeter ki buna? Milyoner miyiz arkadaşlar? Gerçekleri konuşalım biraz da. <laughs> Neyse. Yani şunu söylemek istiyorum. Dağınık hissettiğiniz günlerde de siz sizsiniz. Mükemmel hissettiğiniz günlerde de siz sizsiniz. Ve sosyal medyanın mükemmellik algısına kanıp kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü kimse mükemmel değil ve mükemmel olmak zorunda da değiliz. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.